Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbi yatan ölü bedenler hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokuyorlar karanlıkta. Affet, bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimde bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Kendi ellerimle mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Yanlış söylediysem pardon. <laughs>